Arkadaşlar merhaba, iyi günler dilerim. Bugün elimde Everest marka S M B T yirmi bir modelli bir mouse var. Hem U S B dongle hem Bluetooth ile çalışmakta ve üç tane cihaza aynı anda bağlanabilmekte. Mod geçişleri sağlamakta. Bu videoyu çekmemdeki amaç ürünü kötülemem veyahut reklam amaçlı bir içerik değil. Bu videoyu çekmemdeki amaç kutu içeriğinden kullanım kılavuzu çıkmaması ve e, sanırsam ürünün yeni olmasından kaynaklı e, internette herhangi bir e, kullanım kılavuzu içermemesi veyahut kullanım videosu olmaması. Ben mouse'u aldım. Açıkçası bir on beş dakika falan sadece e, Bluetooth ile iki tane e, cihazıma bağlamaya çalıştım. E, bağlamakta zorlandım çünkü herhangi bir bilgi yok internette. Deneme yanılma ile buldum. Ben de e, benim durumuma düşen birisi olursa e, niye bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle mouse'u tanıtmam gerekirse kapatalım. E, bu D P I tuşu. Bunun e, Bluetooth bağlantısı ile bir alakası yok. İnternette bir iki video izledim farklı e, marka mouse'ların. Onlar D P I tuşu koymamışlar. D P I özelliği yok. Onun yerine böyle bir özellik var. Burada açma kapama tuşu var. Ee, burada pil, U S B dongle'ımız var. Pil zaten kutu içeriğinden çıkıyor. Ee, bunun dışında üzerindeki tasarım aynı. İşte ileri geri tuşları, sağ sol klikler, scroll tuşu. Ee, üstünde bir D P I tuşu yok dediğim gibi altında. Şimdi ürünün bağlanma kısmına gelirsek. Şimdi ilk önce hemen açıyoruz tekrardan. Açtık. Buradan bir dakika. Kırmızı ışığı gördünüz. Bu kırmızı ışık U S B dongle'lı bağlantılar için. Yani U S B e, dongle'ınızı taktıktan sonra zaten kırmızı ışıkta e, bir saniye bile geçmeden otomatik bir şekilde algılayıp kullanabiliyorsunuz. E, mavi ışığa geldik. Bu U S B beş sıfır modu. Ve bunu, e, işte, e, anlamadığım bir şekilde, e, kullanım kılavuzu koymadıkları için biraz zor bağladım bilgisayarlarıma. Bunu bağlamak için ilk önce şu tuşa basıyoruz. Maviye alıyoruz. Sonra buraya uzun basıyoruz. Uzun bastıktan sonra bu otomatik pırpır yapma moduna giriyor. Şimdi normalde şu an benim cihazlarıma bağlı. O yüzden ıı, belli olmuyor videoda. Normalde bu kadar hızlı değil ama böyle saniyelik yanma sönme, yanma sönme şeklinde tepkimeye giriyor. Bu da açıkçası ben Bluetooth'ta bu şekilde otomatik bağlanıyor diye algıladım. Meğersem uzun basmam gerekiyormuş. Öyle algı, Aramasını bulabildim. Bunun dışında burada yeşil ışık var. Bu yeşil ışık da U S B dört sıfır modu. Bunun için de gene uzun basıyoruz ve aramayı başlatıyor. Bu şekilde iki bilgisayarınıza U S B ile bağlamak yerine, işte tak çıkar tak çıkar yapmak yerine beş nokta sıfır moduyla laptopunuza, dört nokta sıfır moduyla masaüstünüze veya tam tersi şekilde bağlayabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Eğer ürün aldıysanız hayırlı olsun. İyi günler.